SporyayintV'den iyi günler dileyerek bültenimize başlıyoruz. Spor Toto Süper Lig'de yarış son hızıyla devam ediyor. Şampiyonun en güçlü adayı Galatasaray, Gaziantepspor'u deplasmanda 1-0 mağlup etti. Sarı Kırmızılılar önümüzdeki hafta Sivasspor maçını kazandıkları takdirde şampiyonluklarını ilan edecek.
Cimbom şampiyonluk turunu TT Arena'da atmayı planlıyor. Sivasspor maçına Arena şampiyonluk kutlamaları için süslenecek. Sarı Kırmızıların amacı maçta galip gelerek şampiyonluk turunu taraftarı önünde atmak. Öte yandan Gaziantepspor karşılaşmasında çıkan olaylar nedeniyle Galatasaray'a ceza gelmesi gündemde.
Kayserispor karşısında 3 puanı 2 golle uzanan Fenerbahçe bu moralle Benfica maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Sarı lacivertlilerde eksik futbolcu çok ancak galibiyete inanç tam. Öte yandan Başkan Aziz Yıldırım Lizbon yolculuğuna eski başkanları ve divan kurulu üyelerini de davet etti. Haberimizi izliyoruz.
Fenerbahçe Benfica maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Kayserispor maçının moraliyle çalışmalarına başlayan Sarı Lacivertler eksik futbolcularına rağmen Benfica'da turu geçmek istiyor. Deplasmanda oynanacak maçın bir hayli zor olacağına dikkat çeken teknik direktör Aykut Kocaman, sahaya gol atmak için çıkacaklarını, deplasmanda atacakları bir golün kendilerine turu daha rahat getireceğini, her türlü beraberliğin de onlara yaramasına rağmen ellerine geçen tarihi fırsatı değerlendirmek istediklerini belirtti. Aykut Kocaman futbolcularıyla yaptığı toplantılarda Benfica'nın saha ve seyirci avantajına dikkat çekerek Portekiz ekibinin İstanbul'daki görüntüsünden çok farklı olacağını, kendi seyircisi önünde kazanmak için elinden geleni yapacaklarını belirtti. Kocaman herhangi bir kazaya uğramamak için özellikle maç içinde sinirlerine hakim olmaları gerektiğini, sakin olan tarafın maça daha yakın olacağını belirtti. Sarı lacivertli takım Lizbon'a salı günü akşam saatlerinde gidecek. Başkan Aziz Yıldırım'ın maça eski başkanları ve divan kurulu üyelerine davet ettiği de belirtildi.
Beşiktaş Orduspor maçından sonra çıkan olaylar yönetimi karıştırdı. Ümre ziyaretinde bulunan Başkan Fikret Orman, yönetici Tamer Kıran'ın istifasını istedi.
Beşiktaş Orduspor maçının galibiyetiyle Avrupa Kupaları için büyük yol aldı. Ancak maçtan sonra çıkan olaylar gündemi sarstı. Yönetici Tamer Kıran'a ait olan biletlerle maça girdiği ve kavga çıkarmak için stada geldiği iddia edilen saldırganların yanlarında getirdikleri katlanabilen çelik coplarla taraftarı dövmesi Başkan Fikret Orman'ı da çileden çıkarttı. Numaralı tribünde maç izleyen taraftarlara saldıran bu kişilerin protokol tribününe Tamer Kıran'a ait olan 5 kombine kartla girdiği öğrenildi. Yaşanan gelişmenin ardından Umre ziyaretinde bulunan Başkan Fikret Orman genç yöneticiden istifa etmesini istedi.
Euro Challenge Final Four'da final maçını son saniyede kaybeden Pınar Karşıyaka'da baş antrenör Ufuk Sarıca canımız yandı dedi.
Antrenör Ufuk Sarıca son saniyeye kadar mücadele ettiklerini ancak tek sayı farkla ikincilik ile yetinmek zorunda kaldıklarını belirtti. Sarıca, ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Final maçı tam anlamıyla bir final oldu ama istediğimiz olmadı. Bunun için çok çalıştık, hayal ettik. Yeni ve mütevazi bir kadroyla Avrupa ikinciliği de bir başarı sayılabilir. Ama biz şampiyonluğu hedefliyorduk, dedi.
Evet, yayınımız sona erdi. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.